Evet, bugün bu görmüş olduğunuz bilekliklerin yapımını öğreteceğim. Şöyle başlangıcını öğreteceğim. Kısa video çekmiştim. İstemişsiniz. Şöyle başlamaya başlayacağım. Şöyle bu koyduğum 2 numara kristal. Altında da, yani şu altındaki boncukta Jumplonex 08 numara, biraz büyük boncuklardan. Bu şekilde yapacaksınız. Şöyle kum boncuğa da ihtiyacınız var papatya yapmak için. Şöyle ben renkli renkli de kullandım. 4 numarada kristal kullandım araya. İstediğiniz boyutta kristali de kullanabilirsiniz. Şöyle bir aparatımız var. İster böyle ister böyle yapacaksınız. Şöyle altı bu şekilde gidiyor. İstediğiniz şekilde, bu şekilde de çok beğenen oldu. İstediğiniz kristali koyabilirsiniz. Hemen şöyle naylon marka siyah ipimizi kullanıyoruz ve hemen evet ipimi birazcık kestim. 2-3 metre size yetecektir. Şöyle Jablonex dediğim 08 numara kum boncuğum var. Şöyle 4 tane alıyoruz. 4'ü aşağı indiriyoruz. Şöyle ikisinden geçebilirsiniz. Geçtik. Evet, bu şekilde aldı. Tekrar yandaki boncuğumuzdan aşağıya indik. İndikten sonra şöyle bir tane kum boncuk alıyorsunuz. Gene aynı ve bu şekilde yukarıya çıkıyoruz. Evet, bu başlangıcımız. Hemen iki tane boncuğumuzu aldık. Değil mi? İpim bu taraftaysa ben hemen yandaki bir tane boncuğumdan aşağı iniyorum. İndim. Ne yapıyorum? İki tane kum boncuğundan yukarıya çıkıyorum. Evet. Burada biraz ilerleyelim. İki tane aldım. Ne yapıyordum hemen? Yandaki bir tane boncuğumuzdan iniyoruz. İndik. Düzelttik boncuğumuzu ve iki tane boncuğumuzdan yukarıya çıktık.
Evet, tekrar. Evet. İki boncuk aldık mı burada? Şimdi yerleştirme yapacağız. Papatyayı yapacağız. Şöyle bir tane boncuk alıp ne yapıyoruz? İki tane kumdan yukarıya çıkıyoruz. Çıktık ve bu araya bu boncuğumuzu koyduk. Şimdi tekrar iki tane boncuğumuzu alıyoruz. Tekrar bir taneden geçtik. Düzelttik hemen boncuğumuzu. Bu sefer kristalimizi alıyoruz. Dediğim gibi istediğiniz boyutta kristali alabilirsiniz. Bu sefer tekrar iki kumdan tekrar yukarıya çıkarıyoruz. Evet, bu şekilde araya da kristalimizi koyduk. İki tane aldık. Geçtim. Evet, buraya da bir tane kum alıp iki taneden yukarıya çıktım. Evet, papatyamızın yerini hazırlamış olduk. Hemen iki tane daha kum alıyoruz. Şöyle iki taneden aşağıya inin bu sefer. Papatya yapacağımız için indik. Hemen şu gördüğünüz beyaz kumumuzdan geçiş yapıyoruz. Yaptık. Ne yapıyoruz? 4 tane kum. Eğer kristali büyütürseniz 5, 6 istediğiniz nasıl denk gelirse o şekilde. Evet, bu 4 taneyi aldık ve aynı ipimizin karşısındaki boncuktan geçip bu tarafı tamamladık. Şimdi bu tarafa yapacağız aynı şeyi. Evet. 4 tane yaptık. Aldık. Ne yapıyoruz? Hemen karşıdan 2 tane kumumuzdan geçiyoruz. Evet, bunu yaptınız. Düzgün durması için koyduğunuz bütün boncukların içinden bir tur dönün. Şöyle boş şekilde geçiyorsunuz yani. Şöyle dörtlüden de geçelim.
Evet. Buradan geçiyoruz ve 3 tane boncuğumuzdan yukarı çıkarak bu işlemi yapacaksınız. Evet, hemen devam edeceğiz. Evet, büyütüp geldim. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Bu araya 2 tane yeterli olacaktır. Şöyle bir tane daha yapıyorum. Hemen boncuğumu aldım. Bir tane boncuğumun yanından geçtim. Evet, geçtikten sonra evet, bu şekilde 2 taneden yukarıya çıkıyoruz. Evet, bir tane daha yapıp hemen koymaya başlayacağız. 2 tane daha kum aldım. Geçtim yandan. Evet, ben bu arayı iki boşluk yapmak istedim. Şöyle göstereyim. İki boşluk yapmak istedim. Hemen ne yapıyorum? Bir tane boncuğumu alıp hemen yukarıdan iki boncuktan geçiyorum. Geçtim. Tekrar iki tane boncuğumu aldım. Yandan geçtim. Düzeltin. Şimdi kristalimizi alıyoruz. Aldım ve iki tane boncuğumdan geçtim. Tekrar aldım kumumu. Geçtim. Şöyle iki taneden de geçeceğim derken şöyle aklıma geldi. Ne yapıyorduk orada? Hemen bir tane kum alıyorduk. Evet. Kumu da yerleştireceğiz. Şöyle. Evet. Unutmadan iki tane kumu aldım. Düzelttim. Ne yapıyorduk burada? Şu beyazımızın, beyaz kumumuzun yanına kadar olan kumdan geçeceğiz. Daha sonra beyaz kumumuzdan geçiyoruz. Evet, 4 tane boncuğumuzu aldık. Hemen karşıdan geçtik. Tekrar 4 tane.
Şöyle 4 tane daha aldım. Şöyle 2 boncuğumdan da geçiyorum. Şöyle boş boş geçelim. Evet, bu şekilde boş şekilde geçerek düzgün şekilde yapacaksınız. Burada da ne yapıyoruz? Hemen 3 tane boncuğumuzdan yukarıya çıkıyoruz. Evet, bitirme işlemini yapacaksanız eğer bir tane boncuk alıp bu şekilde geçiyorsunuz. Şöyle burası da bu şekilde kalacak. Bu şekilde düğüm atıp burayı da aynı şekilde bitirebilirsiniz. Hemen şurayı da hemen gösterelim. Şu gördüğünüz halkalardan, boncuktan halka geçebilir. Şöyle yapacağım, hemen göstereceğim size de. Şöyle arası gördüğünüz gibi açık. Bu şekilde aparatınızı buraya takabilirsiniz. Çok da güzel olacaktır. Yerini hazırlamış olduk. Şöyle göstereyim hemen. Evet, bu şekilde yapmak isterseniz çok da güzeller. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız sevinirim. Beğen tuşuna basmayı unutmayın.